Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Jolly Roger kostümüyle beraberiz. Bugün de bunun gameplay'ini yapıyoruz arkadaşlar. Daime kendin ol. Daime. Daima olması lazım. Daime yazmışlar. Ya benim okumam yanlış değilmiş. Bir an kendimde şüphe ettim ama. Daime kendin ol. Evet. Korsan olabiliyorsan başka tabii demişler. Yani güzel kostüm. Şöyle göstereyim. Güzel tatlı bir kostüm arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle şurada bir yüzgeçlerinde dövmeleri var. Bakın iskelet dövmesi var. Yüzgecinde bir tane şey var. Geminin neydi lan bu? Gemi ilerlemesin diye çapası var. Çapa dövmesi. O çok popüler bir dövmedir bu arada. Ve gördüğünüz gibi bıyığı falan. Yani güzel kostüm. Ben beğendim. Kostüm güzel. Tam bir korsan kostümü yani. Gördüğünüz gibi köpek balığımız bu. Şöyle daima kendin ol, korsan olabiliyorsan başka da bir demişler. Tabii ki de kanka, yani korsan olabiliyorsan başka, evet. Kullan diyelim hocam, let's go. Bakalım bu kostümün gameplay'ini de yapalım. Nasıl bir kostümmüş iyice görün. Yani ben beğendim kostümü. Şu ana kadar yaptığımız gameplay'lerin yani kostümlerin gameplay arasında en sevmediğim bu ama olsun. Lan bir dur ya, bir dur, sakin ol ya. Hemen bir daha yeni başladım, ağzıma şey sıkıyor. Lan lan dur zıpkın. Ya abi burada büyük beyazın ne işi var ya? Karaya çıkaydın kanka. Dunkleosaurus var, büyük beyaz var. Ben ne yapayım yani kanka? Ben nasıl hayatta kalacağım? Bir sürü şey dalgıç zaten bana sıkıp duruyorlar. Birader bir uzak durun benden ya. Bir salın beni. Serbest bırakın be. Şöyle gidelim. Güzel bir şekilde ilerleyelim hocam. Selam. Şunu da balıkları yedik. Tamamdır hocam. Şöyle yavaş yavaş aheste aheste gidelim. Karşımıza çıkan balık sürülerinin içinden geçiyorenzi yapacağım hocam. Evet, şunun gibi. Aa, tekledik lan balık sürüsü. Ananın avradını. Ne? Bu şimdi neydi? Bana suikast falan kurduğunuzu mu düşünüyorsunuz siz? Hayırdır oğlum siz? Bak bu 3 videodur bu insanların bir şey olmuş bu insanlara ha bu oyundaki. Hayırdır oğlum siz beni tıfıl falan mı görüyorsunuz lan? İçinizden geçerim ha. Lavuklara bak lan. Üçü bir anda bir sıktı, öldüm yani. Gerçekten mi kanka? Bu kadar mısınız? Tek tek gelemiyorsunuz mu?
Yiyorsa tek tek gelin lan. İçinizden geçeyim hepinizi. Oğlum o senin o sıktığın şeyler falan de dodge'larım ben ha. Lan köpek balığının yanında yüzüyorsun. Onlara zıpkın sıkmıyorsun da bana niye sıkıyorsun? Köpek balığı Yunus'un yanında yüzüyor. Onlara zıpkın sıkmıyor, bana sıkıyor. Yani senin mantığına kanka. Şöyle gidelim. Şunları bir yiyelim hocam. Selamun aleyküm kanka. Bunların da içinden geçtik. Güzel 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 güzel. Aha, bunları da yiyelim. Güzel bir şekilde içinden geçiyoruz hocam. Evet. Selam, ne habersiniz? Bum. Şimdi şöyle ilerleyelim hocam. Şu lanet olası Yunuslara başlayacağım şimdi. Yunus mu ne? Neyse artık hiçbir şeye de benzemiyor. Evet, şuradan aşağıya doğru. Son anda kıçından yakaladım. Evet. Elmas vermem lazım. Lanet olası elmaslarımın hepsini buna harcıyorum ya. Ye lan şunu. Lanet olasılar ya. Hep insanlar öldürüyor beni ya. Hayırdır oğlum, siz köpek balığı avına mı çıktınız? Bak yine öldürdü insan beni. Senin var ya içinden geçmezsem. Ya videoda olmasam ana avrat söveceğim de arkadaşlar, videoda olduğum için. Yani normalde ben bu kadar sakin bir insan değilim. Yani kendi hayatımda sövebiliyorum yani. Şöyle gidelim. Ya baksana abi, şuna bak ya. Daha yeni doğdum bir. Bismillahirrahmanirrahim ya kanka. Lan bu ne abi? Canım gitti öldüm yani ben. Şuna bak. Bir salsanız beni artık abi. Ölüyorum zaten. Hiçbir yiyecek bir şey de vermiyor oyun. Tamam tamam, son anda son anda son anda. Son anda ölüyordum ölüyordum ölüyordum, mükemmel. Mükemmel bir şekilde ilerliyoruz. Şöyle gidelim, şunları da yiyelim hocam. Nasıl buldunuz arkadaşlar? Kostüm güzel mi? Bence tatlı kostüm. Güzel. Alınabilir mi? Alınır. Yani ben aldığıma göre. Yani ben mecbur hepsini alacaktım video için zaten de. Alınır mı? Alınır. Ben alırım yani. Bu arada oyundaki bütün kostümleri var arkadaşlar. Bizde hepsini aldım. Yani büyük köpek balıklarınınkini de falan aldım. Büyük beyazındır, Dunkleosteus'undur. Hepsini merak etmeyin, size göstereceğim. Bu seride birbirinden güzel kostümler var. Bunlar daha hiç birbirinden güzel, birbirinden pahalı kostümler var. Onların da videosunun erken gelmesini istiyorsanız tabii ki de like atıp abone olacaksınız. Bu kadar basit hocam. Şöyle ilerleyelim. İnsanları da yiyelim. İçlerinden de bir geçelim hocam. Güzel bir şekilde.
Güzel hocam, güzel güzel güzel. Mükemmel. Şunu da yedik, bunu da yedik. Bunun da içinden geçtik. Güzel. <clears throat> Gel. Vatozcum selamun aleyküm. Ne habersin bro? Ha? Vatoz. Vatozcum. Seni severdik ananın. Seni severdik kanka. Evet. Bak insanlar bir dodge'layayım mı lan bunu bir? Gel lan, dodge'layacağım seni. Bro. Ananın. Oha. Tekledi lan. Avladı beni şu anda. <laughs> Oha be. Lan duruyordum sadece. Zıpkını bir attı, öldüm be. Lanet olsun birader. Gerçekten. Bro. Lanet olmalı böyle işe. Şöyle gidelim. Aga tekledi. Hiç beklemiyordum tek atacağını. Yani bravo yani kanka. Daha ne diyeyim ben sana. Bravo yani. Dunkleosteus'cum. Selamünaleyküm. Tekler mi lan bu beni? Ha, karıyı yedim. Güzel. Şöyle gidelim. Yürü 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 yürü. Güzel. Mükemmel bir şekilde ilerliyoruz ki. Devam ki. Selamun aleyküm birader. Ne habersiniz? Ben MoGaLiMe. Siz? Evet. Şunları da yedim. Orkinos. Orkinos'cum. Ye bunu. Güzel. Şunun da içinden geç. Güzel. Altın ayıcım. Geliyorum. Geliyorum. Hiçbir şey yok. Yiyecek. Bu ne birader? Şunları yiyelim. Ye şunu, ye şunu da. İnsancık. Oha. İnsancıklar. Selamünaleyküm birader. İnsancıklar. Ye lan şu insanları. Amma yiyor ha. Şöyle gidelim. Güzel. Devam ke, devam ke. Hocam yardıranzi. Bu arada 8 dakika olmuş videomuz. Okey. Lan lan. Dur dur. Hayır hayır. Ya. Abi tam video 8 dakika oldu dedim, öldüm ya. Kurtulamadım arkadaşlar, görüyorsunuz yani. Neyse tamam, zaten videoyu bitirecektim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Daha çok bu seriden istiyorsanız hoşçakalın ve bay bay arkadaşlar.